Oy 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 oy. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin şöyle bir tokalaşalım. Maşallah. Ne yapacağız ya? Bugün ben çok mutluyum. Çünkü tam 5 gündür yumurtaları yine toplamadım. Tabii çok fazla yumurta olduğunu zannetmiyorum ama mavi kümesi toplamıyoruz. Mavi kümese dokunmadık. Mavi kümeste follukları değiştirdik, videosunu çekemedim. Babam değiştirmiş, ben kümeste yoktum. Son zamanda da bir araba sorunu yaşıyoruz. Ulaşım sorunu arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Bizim araç bozulunca ben ofisle ev arasında gidiş gelişlerim biraz zorlaştı. O yüzden kümese gelip video çekmekte de gerçekten zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Birkaç gün aksama oldu ama hiç aksatmadan devam edeceğiz. Son sürat yeni projelerle, daha güzel işlerle sizlerle olacağım. Gelin hemen kolum yumurta şeyimizi alalım, leğenimizi ve gidip yumurta toplamaya başlayalım. Arkadaşlar karşı kümesimizde bizim biliyorsunuz bir mavici kümesimiz var. Yani karışık sürüde mavi yumurtlayan tavuklarımız var. İşte o kümese dokunmadık. O kümesi folluklar yaptıktan sonra biz oraya hiç girmedim. Dedim ki 4-5 gün dursun. Bugün 5. günün sabahı. Gidip o kümesteki yumurtaları toplayacağız. Brahmalar salmış olabilir, maviciler salmış olabilir. Artık bakalım kaç tane mavi, kaç tane brahma yumurtamız var. Kırmalar ama hepsi birbirinden çok iyi. Tavukların gün içinde sıkılmasını istemiyorsanız onlara oynayabilecekleri yerler verin. Otlar, samanlar, eşinebilecekleri ortamlar, akşama dek gagalayıp böyle stres atabilecekleri birkaç eşya. Elma gibi. Karpuz olmaz bu mevsimde ama karpuz gibi. Kabak olmaz bu mevsimde ama kabak gibi. Veya da onların böyle hoşuna giden oyuncaklar. Misal burada gördüğünüz otlar gibi. Bakın Raptor'a ne kadar mutlu. Ne kadar hoşnut. Diğer tavuklar da aynı zamanda etrafında fır dönüyor. Çünkü Raptor şu an kral. Peki horozlarda ve tavuklar arasında tavuklar hangi şeye göre horozları tercih eder? Yani biz insanlarda olduğu gibi mesela o yakışıklı bu yakışıklı deriz ya. Hanımlar bizleri de yakışıklı değil falan veya da para mara neyse işte ona şöyle göre değerlendirirler ya hani. Şimdi gerçi hepsi para da. <laughs> Burada gördüğünüz hayvanlarımızın içerisinde tavuklar horozları nasıl beğeniyor? Kur yapma şekilleriyle mi? Değil. Sadece o değil arkadaşlar. Tamam, bir horozun Dişi etkileyebilmesi için etrafında öyle döne döne kanat çırpması falan tamam eyvallah. Ama burada en büyük husus tavuğun horozu kabullenmesi. Bir tavuk horozu nasıl görür ve nasıl kabullenir? Tavuklar için en büyük gerdana sahip, taraha sahip horozlar yakışıklıdır. Tavuk gerdana ve tarağa bakar. Yani bizim uyanık güzel gibi misal. Şu an bütün sürünün tavuklar içerisinde en yakışıklı tavuğu tavuklara göre uyanık güzel. Sonra yakışıklı var. Tarağı çok güzel. Arka tarafta bizim hindi kırması brakelimiz var. Horozumuz. O da aynı şekilde. Yani şöyle üçü şu an en kaliteli <laughs> demeyeceğim ama tavuklar için en yakışıklı horozlar. Raptor biraz daha dobra. Ama Raptor'un da şeyi var yani, gideri var. Çünkü yanakları biraz büyük vesaire vesaire. Ama şunu unutmayın ki her şeyin bir alıcısı vardır. Siz rahat olun. Hadi gelelim. Şimdi 5 gündür içeri girmediğimiz pamuğumuzun burada hanım ağa olduğu kümesine bir uğrayalım. Hem folluk tasarımlarımıza da bakın. Gösteremedim, kusura bakmayın. Çok da bir şey yapmadık gerçi içeride de. En son yıkmıştım buraları biliyorsunuz. Babam iki tane şu şekilde tar koydu buraya. Bunlar senyer. Temizlik yaptığımız zaman çıkartabileceğiz şu tarları. Aynı zamanda şu dibe de bak <laughs> maşallah yumurtalar da var. Şuraya da böyle folluk yaptı. Sırf brahmalar yumurta salabilsin diye. Hiç yükseğe atmadık zaten, tavukları görüyorsunuz hemen girdiler. Orada takılıyorlar. Bence ortam güzel oldu bu kısım en azından. Dışkı da yukarıdan pisledikleri zaman da oraya pisliyorlar. Orayı da temizliyoruz. Diyebilirsiniz ki neden bu tarafa almadın abi? Biraz burada yer kapatacaktı. O yüzden folluklar yine dipte kalsın istedik. Orayı da temizlik yaparken alırız kolayca. Ondan sonra bir tane de hobi folluk koyduk buraya. Yeni. Bunda da böyle takılıyorlar. Hemen bir bakalım. Oy maşallah maşallah. Dur bakayım. Ona da bir bakmam lazım. Onda da var. Mavi mavi yumurtalar gördüm kardeş. <laughs> Mavi de şu salıyor. Yine birkaç tane daha salan var burada da. Kestiremedim. Bakalım hele hayırlısı. Brahma çekil hele. Brahmalar yumurtaya çıkmış ama kırma. Bu yıl kırma sürüden çok güzel hayvanlar alacağım. Daha dün değil, daha demin gördüm. Size gösteremedim de. Bizim koşoma var ya, koşomaya Lakenwalder atladı. Ve çiftleşmeyi de başardı. Koşoma yumurtasından Lakenwalder'ın çıktığını düşünsenize. Çok tatlı bir ırk ortaya çıkabilir. Bunlar Brahma yumurtaları. Çok iyi. Almaya devam ediyorum. Sepetler iş görmüş yani. Yine almaya devam ediyorum. Kızlar kusura bakmıyorsunuz değil mi? Yumurtalarını aldığım için. Bak bu da hey heylendi. <laughs> Onun yumurtaları ya şu yeşiller. <laughs> Kızım alabilir miyim yumurtalarını? Ha? Kızmıyorsun değil mi kızım? Ama bunu alacağız ki sen yenisini salasın. E olmaz ki sürekli burada durmaz. Senin gurk düşmemen lazım zaten.
<laughs> Ya ben sizi yerim. Maşallah bu ara yumurta verimimiz yavaştan açılmaya başladı. Havalar çok sıcak gidiyor ama bu heyre alamet değil arkadaşlar. Bu yıl kış gelmedi. Muhtemelen yaz da gelmeyecek <laughs> gibime geliyor. Ben yumurtaları toplamaya devam ediyorum. Hayırlısı olsun hakkımızdan da işimiz gerçekten zor. Burada gördüğünüz yumurtalar da kümesim.com adresinden alabileceksiniz. Harikalar Diyarı'nın kendi satış profilimizden. Diğerleri de size kalmış artık. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Şöyle bu tarafa da bir bak. Ay ay maşallah maşallah. Bu kadar beklemirdim ama. Ben daha az beklerdim. Mavi yeşilciler çok iyi salıyorlar. Dikkatimizi şu çekiyor. Bazılarının rengi daha koyu, bazılarınınki daha açık. Şöyle bakınca mesela şunlar koyu, bu biraz daha açık veya da bu biraz daha açık. Yani 3 tane mavi yumurtlayan tavuk var gibi burada ama çözemedim. Şuradakini de alayım abi. Bir tuhaflık var. Burayı bitirdik. Maşallah iyi salmışlar ya. Bu kadar beklemiyordum. Hadi bismillah çıkalım. Kızım sizin karnınızı ben doyurdum ya. Şimdi arkadaşlar ana kümesimize gidiyoruz. Ana kümesinde yumurta toplayacağız. Açık konuşayım, ana kümes 5 gün olmadı. Ana kümes en fazla olsa 2-3 gün olmuştur. Da olsun. Canımız sağ olsun. Devam ki. <laughs> Çünkü daha geçen de bir topladık. Onları gönderdim. Şimdi yenilerini toplayacağız. Daha ayağım takılır da bir çekilin. Daha la bir çekildi. Ya Allah ya bismillah. Belli olmaz ya ama. <laughs> Bak bak. Seviyorum ben sizi, seviyorum ben sizi öyle maşallah maşallah. Hadi bismillah. Aha. Can Hadicem, ihi, aha can Hadicem. Dinit dinit. <laughs> Arkadaşlar kümesime girdim. Harikalar diyarındasınız. Yumurta toplama videolarını çekiyoruz. Folluklardan yumurta toplamamı seviyorsunuz biliyorum. O yüzden siz dinleyin, ben toplayayım. Bismillah, ilk folluğumuzu açtık. 3 tane buradan çıktı. Haydi. Sürpriz olmadı. Sürpriz oldu. Bana sürpriz oldu en azından. Niye az çıktı ki burada? <laughs> Hemen bu tarafa açıyorum. Ayda burada da 2 tane çıktı. Olmadı. Bu da hiç olmadı. Oğlum bunlar hiç yumurta salmamış ya. Benekli sen mi yumurta salmaya geldin? Salmamış sizinkiler. Of, ama bakacağım. Ha, Zula'nın aslı buradaymış. Folluk değiştirmiş bizimkiler. Normalde hep buraya salardılar. Bu kez buraya biriktirmişler. Demek ki burada bir güven sorunu yaşamaya başlamış hayvanlar. Onu görürüm ben. Şimdi şurada diziyorum. Bakın riske bak. Birdenbire bir sağa bir sola darsa ya, bütün yumurtalar heba olacak. O yüzden böyle severem. Risk olacak abi işin içinde. <laughs> Tavukçuluğun kendisi risktir abi.
Korkmayacaksınız. Yapacak bir şey yok. En kötü ne olur abi? En kötü arkadaşlar batarsınız. İş hayatında en azından yapmadım demezsiniz. Canınız sağ olsun. O yüzden korkmayın. Girin, deneyin. Batarsanız da ne olsun, dünyanın sonu mu? Hem bırakan benim, brokolum benim, brokolu. Brokoli olsun. Ne onun adını unuttum. Brako diyemiyorum. Brokoli. Ha. Brokoli oldu onun adı. Yakışıklı. Sen gizlicisin ha. Arkadaşlar yakışıklıyı gönderebilirim. Belli olmaz her an işim. Yani yaza doğru bir sahiplenmeyi düşünüyorum. Çünkü horozum çok fazla. Alttan bizim geldi ya Hades var ya Hades. Hades'in yakışıklının yerini alacağını düşünüyorum bir nevi. Daha güzel renkleri var. Bir de zaten bunun oğlu Sultan kırması. Daha tatlı Hades. Tabii görüşlerinizi alalım. Ne düşünüyorsunuz? Hemen dışarıdaki folluklardan yumurta toplamaya devam ediyoruz. Oy. Uşaklar bak, sabahtan yumurta yemizi verdim. Çok da güzel yediniz. Benim peşime dolanmayın. En azından şimdi biraz müsaade edin. Hemen şuradaki yumurtaları da alayım. Dışarıda da yumurtalar varmış. İyi, güzel. Güzel, güzel abi. <laughs> Aynen. Bayağı topladım ha. Hiç bu kadar beklemirdim. Havalar çok sıcak gittiği için hayvanlar şu an yumurtaya çıkmış ama bunun nasıl bir kötü avantajı var ondan da bahsedeyim. Hayvanlarımız aşırı derecede sıcak ve soğuk değişimlerinde afallarlar. Ne olduğunu anlayamadıkları için dengesiz bir şekilde gurk düşmeler görebilir. Yumurta kesilimleri görebilir ve bu yumurta kesilimlerin 15 günden 3 aya kadar uzadığını bile görebilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Hayvanlarda küçük bir stres oluşumu bütün sürünün yumurta kesmesine sebebiyet verebilir. Hepsini geçtim abi. Hayvanların mutluluğu için onlara stres atabilecekleri ortamlar demin anlattığım gibi oluşturmalısınız. Kafes kuşlarınız bu dönemde daha önemli. Değil mi? Çilli, Miço, Miço diyeceğim sana. Bizim öbür Miço gitti. Artık yeni Miçom sensin. Miçom, Miço, Miço, Miço oğlum, Miço oğlum. <laughs> Korktu bizim Miço. Tamam hadi devam edelim. Miço'mu korkutmak istemezdim. Kusura bakma Miço. Bilmiyordum korkacağını. Hemen şu arka tarafa zulaya bakak. Genelde orada o yumurta olur. Kontrol ettim arkadaşlar. <laughs> Olmaz mı? Geçen de buradan topladık ya. Yine yumurta salmışlar. Abi bir planım var. Nasip olursa herhalde ki bir 20-30 tane lohman almayı düşünüyorum. Bizim Ahmet'in tavuklarından aynı. Güzel onun tavuklar, zaten kendisiyle de görüştüm. Yumurta verimi de iyiymiş. Şöyle sürüye de bir karıştırmayı düşünüyorum. En azından şu ortamı biraz açacağım. Ya ortayı yıkacak ya sağı solu bir şekilde bu kümesi bir dolduracağım. Çadır bulana dek en azından. Bir çadır olduktan sonra bunları taşırız. Lohmanları da oraya alırız. Gibi gibi gibi. Şimdi şu tepelerde yumurta yok herhalde. Şuraya bir koyayım. Bayağı ağırlaştı kovam. Bayağı yumurta topladık çünkü. Yok. Kızlar. <laughs> Tamam hadi gidiyoruz. Ay maşallah. Ay maşallah, ay maşallah.
Şimdi çevremizde yumurta biliyorsunuz günümüzde. Ay benim güvercinime baksana baba. Güvercinler dışarı çok yakışmıyor mu ya? Üçü de aşağı inmiş takılıyorlar. İşte bizim pony olmasa sıkıntı. Pony bakıyor hepsine arkadaşlar. Köpek şart. Nere? Nere la? Sen nere? Yumurta yemeye mi geldin sen? Ha? Bakın yumurta mı yiyecek? Dur bak bak. Aynen. Sürümde şu an bir tane yumurta yemeyi seven bir tavuk var. Biliyor yumurtanın ne olduğunu. Ve onu yemek için beni bekliyor. Sessizce. Çok hayınsın ha. Çok hayınsın. <laughs> Tamam. Aynen benim hindi kıymam. Gelsene buraya. Kuyruğunu sevdiğim seni. Nereye gittin? Gogo. Gogo sen gel. Hindi kırması çaktırmış bak. Çaktırmadan yaklaşıyor, tamam mı? Gogo geldi. Gogo zaten alışkın. <laughs> Gogo benim. Hindi. Hindi kırması. Kendini hindi zanneden horozum benim. Çok tatlı ya. Renkleri çok iyi brakellerin. Çok seviyorum renklerini. Muazzam. Bunlardan kırma tavuklar çok aldık bu yıl. Benekli misal brakel kırması çok iyi çıktı. Bu yıl bakalım karışık sürüde neler çıkacak. Şöyle bir bakayım derken yumurtaları arkaya salmışlar. Hobi folluk işe yaramamış. Öne doğru yuvarlanmamış nedense. Şöyle şunları alalım abi. Hayır, hayır, hayır kızım. Hayır, hayır. Aynen benim canım. Ben açını burnunu yedim. Açını yiyeyim ben senin sen buradan bir git. Bu git, ben sana sonra yem vereceğim söz. Bu atakslar var ya çok hırçın, çok değişik hayvanlar ya. Çok tuhaf. Psikoloji sizin psikoloji manyak bunlar. Psikolojiniz bozuk sizin. Bir çık buradan. Şuraya da bakmaya deden burada da bayağı yumurta varmış. Hadi bakalım ya. Ataksların kümesine öbür karışık sürümüzden yani köy tavuğu dediklerimizden de giriyor ya, çok iyi. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Bazı arkadaşlar abi bak köy tavuğuna ağırlık ver falan demişsiniz. Dediğinizi yapacağım. En azından köy tavuğu ve elimden geldiğince başka yumurta var mı burada yok. Elimden geldiğince cins tavukları bırakmıyorum. Ayrı ayrı kümeslerde olacaklar ama köy tavuğunu da kümesimde barındırmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Şu yumurtaları bir alayım. Çok iyi yumurtalar. Bayağı bir yumurtam biriydi. Oh. Şu an var ya rahat 5 kilonun üstünde şu an burada şu yumurtalar. Böyle bunu taşırken düşürdüğümü düşünsene. Hepsi gitti. Kaç tane yumurta topladım saymadım. Sayarsanız çok memnun olurum. Videomuz bitmedi, devam ediyoruz. Senin ağzında ot mu kaldı kızım? Ha? Çok tatlılar maşallah.
Oh, pisicime bak, pisicime. Gel poncikim benim, gel poncikim, ne yapıyorsun sen orada? Gel bakayım kızım. Kızım gel bakayım, ne yapıyorsun orada? Gel. <laughs> Seni yerim ben, seni yerim. Çık, çık yukarı çık. Hanımlar bir çekilir misiniz? Arkadaşlar şimdi şeye geldik. Bizim kekikleri kontrol edelim. Yemlerini falan vereyim. Raptor çek. Hadi bırakma. Haydi canlarım. Haydi canlarım. Bismillah. Haydi maşallah. Pureklerim tam bir senedir duruyorlar. Hiç canlatmadım. Halen daha beni bekliyorlar arkadaşlar. Bunlarla güzel çalıştıracağız. Bıldırcın dolduracağım. Tavuk dolduracağım. Cinslerimizi bir üretim yapacağız. Burada ispençlerim halen daha duruyor. Hiç çıkartmadık. Dedik soğuk havayı bir atlatalım. Biraz da rahatsızlıydılar. Tavuğumuz ve horozumuz 1+1. Bunları kullanmayı düşünüyoruz çünkü. Aşağıda da zaten kekiklerim var. Şimdi kekiklerime yem vereceğim. Babam yok bugün. Kızlar az sakin olur musunuz? Durun. Şimdi çok sakin ve yavaş hareket etmem lazım. Suları var, tamam mı? Yemleri biter. Akşama dek yokum. Dışarı sakın çıkmayasın, tutamam da. Tamam, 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 tamam. Tamam. Kekiklere toz yem yediriyorum. Ama özel yem alacağız kekikler için. Kafamızda şu an kurguladık. Şunu alayım da. Kekliklere Dumanoğlu'ndan bir konuşayım da Erkan abimle. Dumanoğlu'ndan bir keklik yemi, bıldırcın yemi alacağım. Bıldırcınlara kekliklere ayrı yem yedirmek istiyorum açıkçası. Bir deneme yapalım hem de siz de görün. Kekliğe her yemi veremezsiniz abi. Kekliğin yemi özel olacak. Bizim keklikler bu arada özel kan. Harikalar Diyarı'nın <laughs> bağlantılarını kullanarak çok güzel bir yerden getirtmiştik yumurtalarını. Hatırlarsanız yumurta almıştık zaten. Çok ses çıkartıyorsunuz çocuklar. Şu an bunların vakti geldi aslında. Yani dışarıdaki keklik kafesine, keklik kümesine taşınabilirler. Ancak halen daha sadece bir hafta daha burada durmalarını istiyorum açıkçası. Ondan sonra dediğimiz gibi taşıyacağım arkadaşlar. Şimdilik böyle dursunlar biraz daha. Bu şey de yukarı düşmüş, ısı ölçeri. Şöyle daha. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam çocuklar, bırak.
<laughs> Ötmeye de çıkmışlar ya. <laughs> Nasıl mutlu oldum şimdi ötünce. İlk defa öterken duydum da onları arkadaşlar. Çok mutlu oldum ya. Şimdi gelin öbür kek kafesimizin yanına gidelim. Bunu da göstereyim size. Ya çok heyecanlıyım aslında. Sizler de heyecanlı olmalısınız. Çünkü hepimizin arkadaşlar bu kümes, bu ortam ve koskoca bir ailemiz. Şimdi o kümesimizin içine kekliklerimizi getireceğim. Zaten tek başına geçirdi bizim buradaki kekliğimiz, kınalı kekliğimiz. Bunların da iyi inşallah nasip olur da yumurtalarını hep birlikte toplamayı görür, gösterir Rabbim. Birlikte yumurtalarını da toplamak nasip olsun istiyorum. Kafesimizi yaparken sizlerle yaptık biliyorsunuz. İçini dizayn ederken yine sizlerle dizayn ettik. Vallahi iyiydi be. O günleri seviyorum. Burada şöyle bir bakın. İlk yaptığım merdiveni <laughs> görüyor musunuz? Halen daha duruyor. Bence iş görecek. Babam sonradan oraya tahtadan yaptı. Taşları hazır, yemleri hazır, ortam hazır, yuvaları hazır. Bildiğiniz onlara apartman getirdik. Amaç ne biliyor musunuz? Onları sabah kalkınca ötüşlerini dinlemek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Onlar ötsün ben dinleyeyim kardeş. Hayalim bundan ibaret abi. Hemen kapatıyorum kapısını. Şöyle de şuradan da ayrıca kilitliyoruz ki. Yani becerebilirsem tabii. Fare girmesin diye uğraşırsın oraya. Nereden? Her türlü girer fare. Şu balkon var ya, bu yazın Allah nasip ederse hastalık göstermesin inşallah, dualarınızı bekliyorum. Şu balkon kekliklerle dolu olacak ve şıngır şıngır ötecekler abi. Sizlere keklik konusunda da ilerleyen günlerde videolar çekeceğim. Keklik nasıl besleyebilirsiniz? Kümesinizde barındırmanız için nelere ihtiyacınız var? Çünkü keklik beslemek yasal olarak arkadaşlar izin gerektiren bir şey. İzinlerinizi almalısınız ve ben nasıl aldım, neler yaptım hepsini sizlerle paylaşayım isterseniz, düşünüyorsanız eğer. Bakarız ya. <laughs> Ay, ay. Evet, böylece güzel bir videonun daha neredeyse sonuna geldik. Yumurtalarımızı topladık ama gerçekten keklerin yemlerini verdim. Allah'tan keklerde başka iş yoktu. Bir baktım da altı altı temiz. Babam dün herhalde yapmış işlemini, temizlemiş açıkçası. O yüzden bana çok da fazla iş bırakmamış sağ olsun. Bugün ise daha keyfim yerinde. Yakında hayvanlar gurk düşmeye başlar diye düşünüyorum. Çünkü paldır küldür gördüğüm kadarıyla her yer tavuk dolu ve yumurta salmak için sıraya giren hayvanlarımız var. Ve hava ısındıkça, yumurta verimi arttıkça hayvanların gurkluk oranları da artmaya başlıyor. Peki bir tavuğu nasıl gurk düşürtürsünüz? Hemen onu da söyleyeyim. Bu aralar çok fazla bilgi içerikli çekiyorum biliyorsunuz. Hem video çekiyorum hem bilgi veriyorum.
Yaş ekmek mayası marketlerde var. Bunu verirseniz hayvanlar gurk düşer. Protein değerlerini fazla artırırsanız vücut sıcaklıkları artacağı için yine gurk düşerler. Bunların ikisini yapmanız zaten yetiyor. Farklı bir şey dememe gerek yok. Kümesler konusunda geçen videomu da okudum yorumlarınızı. Çok fazla arkadaşımız yine çok fazla bilgi vermiş. Fark ettim. Abi onu öyle yapalım, bunu böyle yapalım. Evet arkadaşlar, hepsini yapacağız. Havalar ısınıyor. Ben de yavaş yavaş hazırlanıyorum. Biz şimdi kısa ve öz şeyleri yapalım birlikte. Yani şu kümesi belki yıkmaya başladığımız zaman 2 günümüzü alacak. Çünkü bayağı bir işçilik. Belki şunları dışarı çıkartmak istediğimiz zaman yine bayağı günümüzü alacak ama güzel olacak. Geniş bir alan oluşturmak istiyorum çünkü. Bunu değerlendireceğiz abi ama bana en ağır bura basıyor. Bu konuda biraz güçlü hislerim. Yani şuraya komple kaldırsam çok tatlı olacakmış gibi geliyor bana arkadaşlar ya. Ya hayvanlar zaten çok fazla kafes var. Dolsun yatsınlar hepsine ya. Ne bileyim. Tamam. O kadar da. <laughs> Canınızı yerim. Sevgili arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Videolarımızı beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Aşağı yorum düşerek de görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoda hangi hayvanları görmek istiyorsunuz ya da kümesimizde neleri değiştirelim istiyorsanız onları da aşağı yazabilirsiniz. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.